Arkadaşlar herkese merhaba. Kanala hoş geldiniz. Bugün beş Temmuz Cumartesi Redbull Dance Your Style finaline geldik. Türkiye finaline. Buradan yol Hollywood Los Angeles'a gidiyor. Buradan final biletini alıp yarışmayı kazanan arkadaş Los Angeles'ta finalde Türkiye'yi temsil etmiş olacak. Türkiye'de yapılan en prestijli yarışmalardan bir tanesi. En büyük dans yarışmalarından bir tanesi. Red Bull'un öncülüğünde yapılan. Ee, dansçıların kendini gösterebilmesi için çok önemli bir sahne. Herkes çok önemsiyor. Sahne çok profesyonelce düzenlenmiş bugün. Çok güzel bir atmosfer var. Hava çok güzel. Ee, bakalım sizlere bugünü sunmaya çalışacağım. Ee, ilk, bu arada ilk profesyonel vlogum. Ee, umarım her şey güzel gidecek. Ve sizlere güzel bir e, seyir zevkiyle bir dans yarışması izletmeyi planlıyorum. Sahnede görüşmek üzere.
Artists in the room, cousin with the tunes, yeah. Sisters with the boots, mom, mister with the cook, mommy with the food, daddy with the step, daddy with the boombox, busting up the mood, uncle with the new Crocs, nanny making more jerk chicken, plates gone, bottles full of sea, ah, syrup making shakes, see all the family friends, most chilling as they watch while other people bop, bop, kiddies running out, twenty before tip top.
Arkadaşlar gün boyunca burada Snacks Ups sponsorlardan birisi. Snacks Ups'ın bir standı olacak. Ee, buraya gelen izleyiciler bu görmüş olduğunuz makineden e, oyun oynayabilecekler. E, sanırım kişi başı bir hak var. Bir deneme hakkınız var. Gördüğünüz gibi ayakkabılar ve hediye çekleri var.
Family over. Though things may not always work out. Family over, family over, family over. Put God over everything. Family with the juice, please don't get confused. Organic confused, they'll see them with the suits. The living room, switching up the news. Yeah. Dominoes on blackjack, changing up the rules. Yeah, I give you the proof. Rocky with the smooth. Things don't always go well if all under the roof. Especially when we're you, heading different routes. Yeah. Trying to make our minds up. Clueless isn't cute, but then we blink eyes and get wise. Yo, I miss having my big slides and French fries. All about me, there were big fights from big guys, fighting over thick thighs and big pride. But we're covered by the blood. That for me's enough. Enough. We might be the plug still handing out the stuff, but you know, Sunday morning, Nan's at the altar, cause she's still never giving up. It don't matter at all how things will come out. Family over, family over.
Şu an D J sound check yapıyor. Sahneler kuruluyor. Gördüğünüz gibi sahne burası.
Artists in the room, cousin with the tunes, yeah. Sisters with the boots, mom, mister with the cook, mommy with the food, daddy with the step, daddy with the boombox, busting up the mood, uncle with the new Crocs, nanny making more jerk chicken, plates gone, bottles full of sea, I still up making shakes, see all the family friends, most chilling as they watch while other people bop, bop, kiddies running out, twenty before tip tops, coming at the mouth now, all the party wants one, get your wallet, grandson, orders in the seat, chit chatting about their niece, new man up in the street, still waiting up for nephew, coming with the man them random posted, going on a tangent, it's madness. But our family affair, more love, more power, more vibes in the air. It don't matter at all how things will come out. Family over family over family over family over. Though things may not always work out. Family over family over family over. Put God over everything. Family with the juice, please don't get confused. Organic confused, they'll see them with the suits. The living room, switching up the news. Yeah. Dominoes on blackjack, changing up the board, yeah.
This is the point when I need everybody to get to the dance floor. It's like that, y'all. That, y'all. That, y'all. That, y'all. That, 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 like that, y'all. That, y'all. That, y'all. That, y'all. That, y'all. That, y'all.
Evet, bugün Kalp'la birlikteyiz. Ee, finalistlerden bir tanesi.
Selamlar herkese. Yes.
Ee, ne hissediyorsun abi bugün?
Valla oldukça heyecanlıyım. Türkiye finali bu sene İstanbul'da. Ee, Top on altıdaki isimler çok güçlü. Herkes çok heyecanlı. Güzel bir etkinlik. Dance Your Style enerjisini zaten çok seviyorum. Seyirci oy verdiği için özellikle daha başka bir enerjisi oluyor. Onun için gayet heyecanlıyım. İyi hissediyorum. Bakalım, göreceğiz.
Los Angeles'a giden yolları diyorsun.
Vallahi Los Angeles'a giden yolda bulunmak isterim.
Yani bir de o var. Aynen yani olay bir de orada.
Yol, oy, aynen.
Hollywood'da yani biliyorsun Amerika bu işin en üst leveli.
Aynen. Kesinlikle. Aynen.
Yani orada görmek isteriz şahsen seni.
Vallahi. Vallahi ben de çok isterim.
Evet.
Göreceğiz. Yani burada
Kendini kimle görüyorsun abi finalde? Şey bir soru sorayım hadi sana.
Oo. Yani şöyle, benim
Rakiplerden hangisi en dişli diyelim?
en dişliyi cevap vermeyeyim ama şöyle söyleyeyim. Ee, Ankara elemesini kazanarak geldim ben buraya.
Tamam.
Aynı şekilde şöyle ha finalde e, benle beraber Ankara elemesini kazanan öğrencim Zeren'le beraber finalde kapışmak isterim.
Kimle kapışmak istiyorsun öyle sorayım hadi daha da seni zor duruma bırak.
Çok güzel anı olur benim için.
Oo.
Kimin kazandığının önemi yok.
Yani boynuz kulak muhabbeti olacak galiba.
Evet.
Bir de onu soralım o zaman.
Vallahi olur. <laughs> Aynen, çok iyi olur.
Ha, onu soralım.
Yani onunla kapışmak isterim kesinlikle.
Tamam süper. Başarılar diliyorum dostum.
Öyle. Teşekkür ederim.
Yolun açık olsun.
Teşekkürler.
Her şey gönlünce olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Aynen. Teşekkür ederim.
Oraya merhaba.
Selamlar, ben Ori Orhan Kırak.
Yaklaşık on sekiz yıldır breaking'le uğraşıyorum. Farklı farklı danslarla da uğraşmaya çalışıyorum. E, Böyle bir artistik, jimnastik ve bir parkur geçmişim var ve hala aktif olarak b-boying yapıyorum, breaking yapıyorum.
Ori, e, bu yarışmanın önemi sence ne kadar büyük abi? Türkiye için, gençler için, buradakiler için sence?
Ya, ya globale yayılmaları için çok önemli. Yani e, burada insanların bütün stilleri, böyle kendilerini ifade edebilecekleri bütün stilleri ortaya koymaları e, çok değerli ve bunun bence böyle devam etmesi gerekiyor. Sadece Dance Your Style özelinde değil, bütün böyle Türkiye'de böyle aktivitelerin, böyle e, organizasyonların yapılması gerekiyor. Bunu e, düşünüyorum ve bunu savunuyorum.
A- ayrıca bir de burada jüri halk. O da ayrı bir.
Evet, evet, o çok güzel, çok güzel.
Evet evet.
Yani e, bir jürinin olması, o iki üç jüride ye, e, kararın kalmaması çok tatlı. Herkesin böyle e, sevdiği dansçıyı seçmesi, iyi dans ettiğini düşündüğü kişiyi seçmesi çok değerli.
Sanki daha adil hale getiriyor değil mi böyle?
E, evet, yani liyakat dediğimiz olay belki bu.
Yarışan için de, izleyici. Aynen. Bir de final Los Angeles abi.
<laughs> Abi evet, ben de girmek isterdim bu arada, T D S F vardı.
Hollywood, Amerika. Aynen.
Allah kahretsin.
Sen geçen sene değil de bu sene mi katılsaymışsın acaba? <laughs>
Ya evet, evet. Ya, seneye katılmak istiyorum Dance Your Style'a. Biraz kendimi de ifade etmek istiyorum.
Bu sene sanki organizasyon biraz daha hareketli, daha böyle işte yükselmiş.
Hareketli, çok merkezi bir yerde. Yani Müze Gazhane, yani İstanbul için çok değerli bir yer. Ee, İ B B'nin sunduğu en güzel yerlerden biri. O yüzden e, burada olması, halka açık olması, bu Kadıköy kitlesinin tam buraya uyumlu olması, bu olan aktiviteye uyumlu olması çok değerli. Bence çok yerinde bir yer yani.
Peki abi e, gençlere ne tavsiye ediyorsun? Yeni başlayanlara, seni yeni tanıyanlara, dansı yeni tanıyanlara ne tavsiye ediyorsun?
Genç Evet. Ya ben gençlere sadece eğlenmelerini, bir şeyi öğrenirken eğlenmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü çok böyle stres olacak, stres yapacak bir durumda öğrenmeleri kendi karakterlerini ortaya çıkarmamalarına sebep oluyor. O yüzden eğlensinler olabildiğince, çok takmasınlar, kendilerini ifade edebilecek şekilde öğrensinler. Bunu tavsiye ediyorum.
Yaşamlarının bir parçası haline getirsinler.
Ya kesinlikle, eğer, eğer gelecekte dans etmek istiyorlarsa, bir e, parçası olsun istiyorlarsa e, hayatlarının, tabii ki de.
Çok teşekkür ederim dostum, zaman ayırdın.
Rica ederim.
Eyvallah, her şey gönlünce olsun.
Eyvallah. Sağ ol hepimizin.
Selamlar.
Merhaba.
Doktorla birlikteyiz.
Herkese merhabalar. <laughs>
Merhaba. Ee, bize kendini tanıtabilir misin rica etsem seni tanımayanlar için?
Tabii ki. Tabii ki. İsmim Akay. on beş yıldır dans ediyorum. Türkiye'de, İstanbul'da ilk freestyle eğitim veren ilk eğitmen benmişim. Yıllar sonra öğrendim ki. Dünyayı gezdim, birçok ülkeye gittim. Bütün öğrendiklerimi ülkemde paylaşmaya geldim. Hala da dans etmeye ve öğrenmeye devam ediyorum. İnsanlar gelişti, ben yaşlandım. Ee, her şey çok güzel. Böyle.
Bugünün anlamı sence senin lügatında ne kadar yer kaplıyor? Bugünkü yarışma.
Hmm.
Bugünün anlamı benim lügatımda çok fazla yer kaplamıyor açıkçası. Çünkü bu bir eğlence yarışması. O kadar fazla ciddiye almaya gerek yok. Ee, seyirciler karar veriyor.
Evet.
Dolayısıyla çok tekniğin e, önemi olmadığı bir yarışma. Dolayısıyla ne kadar terlediğimizin çok fazla önemi yok. Daha çok ne kadar karakterimizi yansıtabiliyoruz. Olduğumuz gibi olabiliyoruz. Ee, olduğumuz halimizle iyi bir insan olmak için emek verdiysek kendimize, o burada parlıyor. O kadar.
Şahsen beni heyecanlandıran kısmı finalin Los Angeles'ta olması biraz.
Evet.
Hani orada ayrı bir dans ruhu, alev falan biliyorsun işte.
Evet.
Pop kültürü orada başladığı için e, bence biraz gençlerde öyle bir şey var.
Çok iyi bilirim. Çok iyi bilirim.
Hani Los Angeles'a gitme şeyi var, hırsı var.
Eyvallah. Tabii ki var. Olmaz olur mu?
Bu sene sanki daha böyle insanlar, yarışmacılardan bahsediyorum özellikle sizden.
Hı hı.
Sen tamam, seni şu an ayrı tutuyorum dostum.
<laughs> Estağfurullah.
Ama sanki gençler biraz daha böyle motive. Bu sene daha motive.
E çünkü Los Angeles dediğimiz e, eyalet, yani Kaliforniya'nın Los Angeles kısmı e, bir hayli dans için önemli bir tarih. Özellikle yetmişlerden beri. E, ben dokuz sene oldu Los Angeles'a gitmeyeli. üç ay orada kaldım. Bu ülkedeki hiçbir dansçının yaşamadığı anları yaşadım. E, sokakta dans ettim, para kazandım. Universal Studios'dan iş teklifi aldım. E, birçok dans yarışmasında başarı elde ettim Los Angeles'ta. Dolayısıyla L A benim için ev gibi bir yer. Kesinlikle ben de çok gitmek isterim tekrar. Ama e, kimin hakkıysa, kimin zamanı geldiyse o gitsin isterim. Çünkü Los Angeles gerçekten, özellikle bir de mesela ben G T A'yı çok oynamıştım eskiden yani. Los Angeles'a iner inmez evimde gibi hissediyordum yani. Hani o biliyoruz yani.
Bütün sokakları ezberlemişsin artık herhalde.
Aynen öyle, haritayı biliyoruz yani sağ alttan. O yüzden çok eğlenceliydi. Bir de oradaki özellikle kırk yaş, elli yaş üstü dansçılar inanılmaz insanlar yani. Onlarla beraber vakit geçirebilmenin şansını yaşıyorum ben yani.
Orada kültür çok başka değil mi? Orada bir ruh var. Orada kültür çok ayrı bir dünya.
Yani burada tabii derinleştikçe konuşmalar ikiye ayrılıyor bence. Çünkü Amerikalılar biraz fazla sertler. Çünkü bu dans stili, müzik stili oralarda çıktığından dolayı çok sahipleniyorlar ve Amerikalıların, Amerikalıların dışında çok da fazla kale almıyorlar gibi bir durum. Ama bir yandan da bir kadro var ki gerçekten e, olabildiğince dışarıdan gelen herkese çok fazla sevgi veriyor. Çünkü Los Angeles çok sirkülasyon olan bir yer. Her ne kadar Amerika kıtası Avrupa'dan uzak olsa da, bizden de uzak olsa da dansçı sirkülasyonu çok fazla var ve iş imkanı çok fazla var. O yüzden de oraya gelen bütün dansçılara olabildiğince vermek üstüne kurulu. Yani ben en azından öyle deneyimledim kendi Amerika serüvenimi. O yüzden çok güzeldir yani Amerika.
Süper. Peki son olarak gençlere, dansa, bugün başlayacak olanlara, bugün görecek olanlara ne tavsiye edersin dostum?
Abi çok güzel soru be. O kadar bilmiyorum ki. Herkesin fıtratı başka. Herkesin ailesinde yaşadığı travmalar başka. Dans çok iyileştirici bir şey. Dolayısıyla dans ettikçe karşımıza bazı ruhlar, bazı eğitmenler çıkıyor. Onlardan faydalanmaya, onların iyileştirici gücünü ve dansın ve müziğin iyileştirici gücünü analiz etmeye ve orada derinleşmeyi öneriyorum galiba. Çünkü ben bundan on yıl, on beş yıl önce Yani selam vermek istemeyeceğin uyuzun teki olabilirim yani açıkçası. Ama dans sayesinde özellikle çok iyi dans eden insanların alçak gönüllülüğünü gördükten sonra birçok şeyi ülkece ve kendimce çok yanlış yaptığımı fark ettim. O yüzden dans benim hayatımı çok değiştirdi. O yüzden benim önerim gerçekten olabildiğince insanlarla tanışmaları, gezmeleri. Bütün yabancı insanlar İngilizce travel is the key derler. Gezmek bu işin anahtarı.
Temas etmelerini öneriyorsun.
Aynen öyle. Çünkü deneyim çok başka bir şey. YouTube'dan izlemek başka, canlı canlı izlemek, muhabbet etmek, dirsek teması kurmak çok başka bir şey. Tabii ki bizim ülkemizin ekonomisinde her şey çok kolay değil artık ama eskiden de kolay değildi. Ben Amerika'ya gittiğimde dolar altı liraydı. Çok pahalıydı, yine çok pahalıydı. Ee, ama orada yarışmada finalde kaybettim mesela ben. Finaldeki ödülü arkadaşım ikiye bölüp bana verdi. Ben turistim. Orada sadece para harcıyorum diye. Çünkü bizim hiphop kültürünün etik kuralları var. Sevgi, barış, birliktelik, eğlence ve bilgi.
Aynen öyle.
Dolayısıyla o birliği ve eğlenceyi eğer kişinin kendisi gönlü iyiyse o insanları çekiyor, çekim kudreti.
Buluyor.
Herkes zaten sosyal medyada paylaşıyor böyle hikayeler. Onun gerçeğini de dansta yaşayabiliyor insan.
Ben de burada kendi gözümle şahsen gördüm. Ayağınıza taş değmesin diyorum dostum.
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok zaman ayırdınız.
Elinize sağlık. Sevgilerle.
Redbull Dance Your Style Türkiye finali Top on altı.
Kocaman bir alkış.
Snap your fingers, do your step. You can do it all by yourself. Let me see you do it. Hey. Let me see you do it. Hey. Hey, snap your fingers, do your step. You can do it all by yourself. Let me see you do it. Hey. Let me see you do it. Hey. Hey, snap your fingers, and then you rock with it. Do it, do it, do it, do it, don't drop with it. Hey, now ladies and gentlemen, uh-huh, it's about that time to, about that time, turn this thing on out. Now let me see everybody do this. Hey, let's go. Snap your fingers, do your step. You can do it all by yourself. Let me see you do it. Hey, let me see you do it. Hey, hey, snap your fingers, do your step. You can do it all by yourself. Let me see you do it. Hey, let me see you do it.
Baby, baby, come on, baby, come on, baby, come on.
When you walk by, talking sweet and looking fine, I get inside. Baby, I'm so into you, darling. If you only knew all the things that flow through my mind.
Never ever made love for miracles. Never wanna put my heart on the line. But swimming in your world is something spiritual. I'm gonna get every time you spend the night. Takes me to paradise. Takes me to paradise. And sure.
Now, now pump, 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 pump it up and back it up like a Tonka truck.
Don't stop, keep it moving, put your drinks up. Pick your body up and drop it on the floor. Let the rhythm change your world on the floor.
I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type.
Girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip.
'Cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Swalla la la. Bust down on my wrist and it beer. My pinky ring bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills. Dollar got too many girls. Matter how I'm Beverly Hills. All she wears red bottom heels. When she back it up, put it on the top. When she drop it low, put it on the ground. D J pop it, she gon' swallow that. Champagne pop it, she gon' swallow that.
If you're feeling thirsty, come on, take a sip. 'Cause you know what I'm serving.
But somebody gotta do it. Got my foot up on the gas, but somebody gotta do it. Turn this T V off, turn this T V off. Turn this T V off, turn this T V off. Turn this T V off, turn this T V off. Turn this T V off, turn this T V off. Ain't no other king in this rap thing, they siblings. Nothing but my children. One shot, they disappearing. I'm in a city where the flag be getting thrown like it was pass interference. Padlock around the building. Crash pulling up in unmarked truck just to play freeze tag. With a pick like it was sea bass. So when I made it out, I made about fifty K from a show. Trying to show the ropes before they hump my rope. I'm prophetic. They only talk about it, I get it. Only good for saving face, seen cosmetics.
Ben yarın Ordu'ya gidiyorum galiba, ön hazırlık.
Güleyrim alına katıla katıla, bir sözünü geçiremedim karına. Daha niye veremedin asını bayını?
Beş, dört, üç, iki, bir.
So special like golden child, the girls them a show them style. What me say? A sexy girl, show yourself. A sexy girl, show yourself. A sexy girl, show yourself. Fling out, fling out, expose yourself.
Son beş, son dört, son üç, son iki, teşekkürler.
Let me holla at the D J. D J, put the record on the replay. Don't you see how them niggas move their booty? Every time you play this record, smell like coochie. Follow them, screaming like a groupie. Misdemeanor, move my nookie like a hoochie. But I'm haters, haters, whatever you say. Because you know I'm too cool for you anyway. I'm just a bad M I S miss. I'ma keep talking this shit till you get this. I'ma bust up in the club with no guest list. Some other artists, I keep them all restless. I don't French kiss unless it's fifty cent. Biblical, we can share 'em like the president. Tabloids, I don't care, it's irrelevant. I'm heaven sent now, watch out, do this. I'm really, really hot, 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 hot. Let me holla at the D J. Come on, D J, put the record on the replay. Don't you see how them niggas move their booty? Every time you play this record, smell like coochie. Follow them, screaming like a groupie. Misdemeanor, move my nookie like a hoochie. But I'm haters, haters, whatever you say. Because you know I'm too cool for you anyway. I'm just a bad M I S miss. I'ma keep talking this shit till you get this. I'ma bust up in the club with no guest list. Some other artists, I keep them all restless. I don't French kiss unless it's fifty cent. Biblical, we can share 'em like the president. Tabloids, I don't care, it's irrelevant. I'm heaven sent now, watch out, do this.
But baby, who you need me?
You been rolling around, rolling up. Let her roll it up. Break it down like a punch, but never us. But never us. That's the real on the real, are you serious? How you feel, how you feel? Used to trip off that shit I was kicking to you. Had some fun on the rondo, I give it to you. But baby, don't get it twisted. Don't get you was just another on the hit list. Tryna fix any issues with a bathroom. Didn't they tell you that I was a savage? Get white horse in a carriage. But you never could imagine. Never thought you could have it. You needed me. Ooh, you need.
Un ratito nada más. Ey, ey, ey. cuatro de julio, par de Yulai. Ando con mi prima borracha Rulay. Los míos en el Bronx, saben la que hay. Con la nota en hoy, por Washington hoy. Willy Colón me dicen el malo. Ey, porque pasan los años y sigo dando palos. Vendiendo discos como cuadro Frida Kahlo.
Los Angeles'a gitmeye hak kazanan ismi
I'm, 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 I'm really, really hot, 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 hot.